Zararım vardı benim sizlere, suçum neydi benden ne istediniz? Gözünüz mü kaldı mutluluğum?
Berduşum gönül bir akşam gel bana, içim hazin hazin. Sorarlar derdin nedir, aşk derim bilmezler, berduş deyip geçerler.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, hele güzel yarınlar.
Kimse üzülmesin diye en büyük acıları yükleniyor. Güçlü olmak mı bu? Yoksa acizlik mi?
Kaderimi ben seçmedim, Rabbim ikram etti. İyiyim desem yalan olur, kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım. Duan belli, duyan belli, gerisi takdir ilahi.
İyi olmadığım halde iyiyim demekten çok yoruldum.
Sesim çıkmaz anla halimden, yarem çok derin kanar her yerim.
Allah'tan kork, çok sevdim çok. Sen sevemiyorsun ya kimseyi, kıymetin yok. Allah'tan kork.